Tarım ve Orman İl Müdürlüğü Fındık Bahçenizin Bakımı Bizim, Mahsulü Sizin projesi kapsamında kırk bahçede budama işlemi yaptı.
Fındık bahçenizin bakımı bizim, mahsulü sizin olsun projesi kapsamında on dokuz ilçede toplam kırk adet örnek fındık bahçesinin budama çalışmaları tamamlandı. Ordu Tarım ve Orman İl Müdürü Kemal Yılmaz, proje kapsamında oluşturulan örnek bahçeyi ziyaret ederek yapılan çalışmaları inceledi.
Bu proje iki kısımdan oluşuyor. Projenin birinci kısmında e, toprak tahlilinin alınması, bu tahlil sonuçlarına göre gübreleme programının oluşturulması ve e, budama çalışmaları yer almaktaydı. Biz şu an projenin birinci kısmını tamamlamış durumdayız. Projenin birinci kısmında bu örnek olarak belirlediğimiz kırk bahçeden toprak numunelerini aldık. Alınan bu numune sonuçları e, çıktıktan sonra da bu bahçelere uygun gübreleme programını oluşturduk. Bu gübreleme programına göre gübreleme çalışmaları da şu an itibariyle e, başlatıldı. E, eş zamanlı olarak budama çalışmaları bu bahçelerde tamamlandı. Tabii yaptığımız bütün çalışmalar ilimizde fındık verimini ve kalitesini artırmaya yönelik çalışmalar. Bu oluşturduğumuz örnek bahçeler çevresindeki üreticilere de örnek teşkil edecek ve bu üreticilerin de bahçelerinde bu çalışmaları yapmaları sağlanacak. Böylece ilimiz genelinde örnek bahçelerin sayısı arttıkça bu uygulamaları, örnek uygulamaları bahçelerinde gerçekleştiren üreticilerimizin sayısı da her geçen gün artmış olacak. Ordu dünyaya örnek olacaktır. Fındık tarımında dünya ülkeleri, fındık üreticileri gelip Ordu'yu ziyaret etmek suretiyle Ordu'da yapılan bu çalışmaları yerinde görecek ve Ordu'daki bu yüksek verimi de gelip burada gözlemleyip kendi ülkelerinde anlatacaklar. Bugünleri Ordu görecek. Bunu hep beraber yaşayacağız.
Bahçe sahibi Yaşar Varan, projeyi bir sene boyunca sürdüreceklerini söyledi.
Bakım bizim mahsul sizin olsun projesinden arkadaşlar geldiler. Onlarla e, çalışmaya başladık. Bundan iki üç ay önce bu çalışmayı bir sene sürdüreceğiz. İnşallah sonunda bakımı onlar yapmış olacak. Ürünü de biz almış olacağız.